Sevgili takipçilerimiz, şimdi sizlere tanıtacağımız ürünümüz yataklarınızın üzerinde severek kullanacağınız Yıldız Yatak Örtüsü. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakın. Evet, ürünümüz pamuk saten karışımı kumaştan oluşuyor. Bakın kendinden desenli, motifli, gold rengi, altın rengi ipten içerisinden geçiyor. Harika bir ışıltı katmış. Yumuşak dokusuyla, saten yapısıyla harika, şık tasarım bir ürün olmuş. Ürünümüz dört parçadan oluşuyor. iki adet yastık kılıfımız var elliye yetmiş santim ebatlarında. Bir adet de süs kırlentimiz var. Yatak örtümüzün ebatları ise iki yüz kırka iki yüz altmış santim ebatlarında. Yatağımızın üzerinde görmüş olduğunuz rengi ise pudra rengi. Stoklarımızda şu anda mevcut. Evet, Yıldız Yatak Örtüsü'nü beğendiysek eğer ne yapıyoruz? D M'den, iletişim numaralarından, çeyiz diyarı nokta com adresinden hem Türkiye içerisinden hem de yurt dışından olmak üzere siparişlerinizi verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.